Buyurun.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi size şöyle bir sorum var. İktidara talipsiniz. AKP'nin içinde her türlü görevi en üst düzeye kadar çıktınız. Haziran 2015 seçimleri AKP çoğunluğu sağlayamadı. Sonrasında siz başbakandınız. Sonrasında patlayan bombalar vardı gene. Şimdi siz bazen size soruyorlar, o bombalar yani o bombalarla ilgili bilginiz var mıydı? Kimler patlattı? Nasıl bir iklimdi o zaman diye. Siz eğer benim haberim yoktu diyorsanız o zaman benim dönemim diye bir şey olmayacak bu durumda. Benim dönemim diye bir şeyden bahsedemezsiniz. Yok haberim vardı diyorsanız bence bunun tüm ayrıntılarını bizimle, toplumla paylaşmak zorundasınız. Çünkü bir mafyaya hepimiz bel bağlamış durumdayız. Bu ülkeyi temizleyecek, bu ülkeyi temizlememiz için bize yardım edecek diye. O ya öyle bir yardıma muhtacız. Parlamak mı istiyorsunuz? Bence bunları anlatın bize. Destek mi bekliyorsunuz? Bence bunları anlatın bize. Bakın bir mafyayı bile parlatabilecek kadar çaresiz durumdayız. Hepimiz, bu ülkedeki bütün vatandaşlar. Bunların hepsini seyrediyoruz, acı çekiyoruz her gün. Destek istiyorsanız anlatın bunları. Bence hiçbir şeyden korkmaya gerek yok artık. Hepimiz o korku duvarını aşmak zorundayız. Kurtulmamızın tek çaresi bu. Buyurun.
Teşekkür ederim Mine Hanım. Bütün kaybettiğimiz aydınlara, suikasta verdiğimiz profesörlere, hocalara, hepsi benim meslektaşımdır. Rahmet diliyorum. Türkiye'de bütün olumsuzluklar içinde olumlu olan hepimizin öğrendiği bir şey var. Şu anda sağcı, solcu, muhafazakar, laik, Türk, Kürt, Sünni, Alevi yok. Bu ülke için demokratik hak ve özgürlükler çerçevesinde insanların onuruyla yaşamasını temel edinen namuslu insanlarla hak ve özgürlükleri ayaklar altına alarak onursuzca yaşamayı ve yolsuzluklara belenmiş bir ülkeyi otoriter bir şekilde sürdürmek isteyenler arasında bir ayrım. Atatürk <clears throat> ilkeleri konusunda ve İstiklal Savaşı, Cumhuriyet ilkeleri konusunda hepimiz mutabıkız ama bugünkü iktidarı destekleyen bazı unsurların 28 Şubat'ın kendilerince Kemalist çizgisinden geldiğini de görüyorsunuz. Yani isim vermeyeyim bugün Doğu Perinçek'in veya başkalarının geldiği yer. Artık hepimiz şunu öğrendik. Bir sınırları öğrendik. Bakın İzmir'de HDP il başkanlığına yapılan bir saldırı ve orada genç bir kız suçsuz, orada çalışıyor. Hadi o düşünce, siyasi düşünceyi paylaşıyor. Öldürüldü, katledildi. Türk milliyetçisi olmak buna göz yummak değildir. Öbür tarafta bütün Kürtler Türkiye'nin artık her yerinde olmak hasebiyle bu ülkenin birliğinin en fazla onlara yarayacağını artık gördüler. Öğreniyorlar. Zor süreçlerle öğreniyoruz.
Laiklik konusunda 28 Şubat laikliğinin açtığı yaraları hepimiz biliyoruz. Hepimiz yaşadık. Ama dindarlığın da salt sembolik görüntüde ve gösterişle yapılan bir şey olmadığını da hepimiz tecrübe ederek öğrendik. Artık bir yerlerde buluşmamız lazım. Ben partiyi kurarken arkadaşlarıma dedim ki, arkadaşlar bulunduğumuz mahallelerden çıkalım. Ve bugün bizim partimizin kurucuları arasında geçmişte CHP'de görev yapmış olan da var, AK Parti'de yapan da. Yani benim AK Parti'de görev yapmış olmam dolayısıyla kesinlikle öyle bir kanaat hasıl olmasın. Bazı arkadaşlarımız AK Parti'den, CHP Parti Meclisi'nde geçmişte görev yapmış iki arkadaşımız da var. MHP'de Büyük Birlik Partisi'nde görev yapmış arkadaşlarımız da var. Ülkücülükten 7,5 yıl yatmış arkadaşımızla Marksizm'den 12 Eylül'de 2,5 yıl, 3 yıl yatmış arkadaşımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde biz beyaz gömleklerle yolsuzluklara karşı açıklama yaparken yan yana birbirini koruyorlardı. Her yerde bu böyle. Bugün Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini bu ülkenin başına bela eden komisyonun veya fikrin kurucusu olduğunu iddia eden kişi eski aşırı sol örgütlerden gelen birisi. Zikretmeyeyim, ismini bilirsiniz. Ve her yerde bunu ben buldum diyor. Ve bunu derken de 60'lı yıllarda kalmış Milli Demokratik Devrimle bunu yaptık diyor. O dönemin sol retoriğiyle. Yani Tayyip Erdoğan'ın başta bulunması, görünmesi, arada sırada Kur'an'ın okuması kimseyi aldatmasın. Bu işin arkasında otoriter bir sistem özlemi var. Muhafazakar bir otoriterlik de, seküler bir otoriterlik de, Marksist bir otoriterlik de hepsi Türkiye için tehdittir ve onun karşısında birleşmemiz lazım. Biz de özgürlükçü düşünenler, geçmişimiz şu kanattan olabilir, bu kanattan olabilir, şu düşünceden olabilir, bir araya gelmemiz lazım. 28 Şubat'ın o dönemin İçişleri Bakanı Mehmet Ağar. AK Parti 28 Şubat'a karşı kuruldu. Ama görüyorsunuz, otoriterler bir yerde anlaşabiliyorlar. Geçmişte ne yaşamış olurlarsa olsunlar. Şimdi bizim işimiz özgürlükçü düşünenleri de bir yerlerde anlaştırmak. Şuna gelince be korku iklimi. Ben hiçbir şeyden korkmam. Korkmadığımı niye gösterdim biliyor musunuz Mine Hanım? Bir koltukta oturuyorsanız hele başbakanlık gibi. O koltukta korksanız o koltuktan kalkamazsınız. Bugün iktidardakilerin iktidarı terk etme korkusu o sıfatlardan soyunduklarında karşı karşıya kalacakları muameleyle ilgili. Bakın benim hiçbir gücüm yok işte dün sokakta gezerken yani devletin zorunlu olarak verdiği koruma dışında bir şeyim yok. Her şey başımıza gelebilir. Ama kimseden korkmam.
Başbakanlığı bırakmak, başbakanlıktan kalmaktan daha cesur bir karardır. Bugün bırakamayanlar onun için bırakamıyor. Ve bana karşı İçişleri Bakanı komplo yaptıklarını, parti içi darbe yaptıklarını kendileri söyledi. Toplandık 4-5 arkadaş dedi, değil mi? Duydunuz. Davutoğlu'nu devirmek, yerinden etmek için. Kim bunlar? Berat Albayrak, Binali Yıldırım, kendisi. Niye peki? Çünkü ben olsaydım bunların bu servetleri olamazdı. Böyle işlere girişemezlerdi. Kimse hazineye, mala, şeye dokunamazdı. Kimse bir marinaya çökemezdi. Cumhurbaşkanı'na yazdım daha sonra da. Bıraktıktan sonra da bu FETÖ borsası denen şeylerle insanların mülklerine konuyorlar. Eğer birisi gerçekten FETÖ suçlusuysa mülküne el koyun ve hepsini hazineye alın. Hiç başka bir özel şahsa devretmeyin, hazineye alın. Yok suçsuzsa insanların mülklerine dokunmayın. Ama suçluysa hazineye irat kaydedin dedim. Yazılı olarak yazdım verdim 2018 yılında. Cesaret muhalefet yapmakla değildir. En büyük cesaret nedir biliyor musunuz? Kendi arkadaşlarınız iktidardayken onlara karşı muhalefet yapabilme cesaretidir. Çok rahat, ben konforlu bir hayat sürebilirdim. Bakın troll çeteleri, işte Pelikan denilen troll çeteleri. Bütün hedefleri benim. Bugün dahi yandaş medyayı açın, sabahleyin ben bakıyorum makalelere, hepsi gelir bana. Hep bana saldırırlar. Şimdi isimlerini vermeyeyim, bu sabah yazar 3 tane 4 tane yandaş, Şenol Bey'in gayet iyi bildiği, sizin gazete olarak şeyler, hepsi bana saldırıyor. Çünkü ben onunla o sistemi arındırmaya çalıştım. 7 Haziran 1 Kasım arasında da eğer bir gün inşallah tarih bunları yazdığında meclis çoğunluğu olmayan bir başbakanın ülkeyi ekonomik krize sokmadan, otoriter eğilimlerin ortaya çıkmasına izin vermeden, demokratik hukuk devleti kurallarını zedelemeden terörle nasıl mücadele ettiğini yazacak. Ve arkamda kimse yoktu Mine Hanım. Kendi partimde bana karşı örgütlenenler vardı. Hiç şeyinden çıkmıyor zihnimden. Üzüntüyle hatırlıyorum. 7-8 Eylül ile 12 Eylül arası. Yüksekova'da, Dağlıca bölgesinde 16 şehidimiz vardı. Patlayan bombaları sadece şey düşünmeyin. Yani şehirde de evet Suruç saldırısıyla Gar saldırısıdır o dönemde iki büyük terör olayı. Ama her gün şehitler veriyorduk. Ben oraya gittim. Arkasından Iğdır'da 16 güvenlik görevlisi şehit edildi. 35 civarında şehidi ben toprağa defnederken bu İçişleri Bakanı'yla Binali Yıldırım vesaire parti kongresinde işte Şenol Bey falan bilir. Benim aleyhime imza topluyorlardı Ankara'da oturmuş. Kendi arkadaşlarınızın, bakanlarınızın bile size karşı olduğu bir dönemde ben tek başına bütün o dönemi hiçbir hafta sonu yok ki Mine Hanım. Bakın o dönem ben Ankara'da yatmış olayım.
Bir gün Şırnak'taydım. Bir gün Sur'daydım. Bir hafta sonu. Dün burada Ömer diye bir esnaf, böyle baba yiğit belli, belki soy isim hangi, gidip sorabilirsiniz. Geldi, Sayın Başbakanım ben sizi nereden hatırlıyorum biliyor musunuz dedi. Hayrola dedim Ömer. Siz dedi Kurban Bayramı'nda 2015'te hiçbirimizin haberi yoktu. Bir gece şeye indiniz. Yüksekova'ya, Hakkari'ye. Ülkenin başbakanı. Ve önüme gelen onlarca istihbarat. PKK şurada size karşı eylem yapabilir, şurada şunu yapabilir, suikast ihbarı. Ya evet, bayram sabahı, bayram namazını Diyarbakır'da kıldım. Van'a gittim. Oradan Yüksekova'ya helikopterle indim ve bayram kahvaltısını askerlerle yaptım. Bunu bir kahramanlık gibi anlatmıyorum. Bütün o dönem, yani sizin dediğiniz o dönemde ben Ankara'da rahat yatağımda hiç uyumadım. Varto'daydım. PKK'yı Varto'dan çıkardığımızda. Orada herkes bilir. Efendim şimdi inemezsiniz, helikopter menzili şeyde olan terörist unsurlar var. Her an vurabilirler. Bir başbakana bunu söylemişseniz başbakan oraya gitmesi şarttır dedim. Bak kalktım gittim. Şimdi İçişleri Bakanı terörle mücadele kahramanlığı yapıyor. Ben başbakanlığı bıraktığımda ülkede tek bir hendek, barikat, hiçbir şey kalmamıştı. Ve terör büyük ölçüde temizlenmişti. Onun için ondan sonra rahat ettiler. Şehirleri tümüyle temizlemiştik. Bütün diğer olaylarla ilgili de hukuki tahkikatı sonuna kadar yapacaksınız dedim. Bir kısmı sürdü, bir kısmı benden sonra da süren. Bunlar hukuki tahkikatlar bir seferde bitmiyor. Soruşturmalar, bağlantılar vesaire vesaire. Faillerin hepsi yakalananlar büyük ölçüde oldu. Sonra bir kısmı bırakılmış benden sonra. Ama hiçbir şekilde demokratik hukuk devletinden taviz vermedim. Hiçbir çete, bak şimdi o şeye giden bir takım silahlı bu adam, şu HDP'ye saldırı yapan alçakça bir kadını, kadın ya, genç bir kız ya. Bizim kültürümüzde böyle şey olmaz. Bu ülkenin vatandaşı. Ben HDP'ye karşı siyasi mücadele yaparım ama onların güvenliğini temin etmek de ülkeyi yönetenlerin görevi ve hala bilmiyorum ama Cumhurbaşkanı'ndan bir kınama çıkmadı. İçişleri Bakanlığı'ndan da çıkmadı, sizin göreviniz. Ama bir gün şeye bakın, gar saldırısı olduğunda ben eşimle birlikte tek tek bütün hastaneleri dolaştım ve hepsine dedim devlet adına siz, şey yapıyorum, sizden sabır ve özür diliyorum dedim.
Ve elimden şeyi yapıyorsunuz. Büyük bir terör saldırısı. Bir taraftan IŞİD'le mücadele ediyorsunuz, bir taraftan PKK ile, bir taraftan DHKPC ile. Bunu mazeret olarak söylemiyorum ama asla korkmadım. Korkmuş olsam başbakanlıktan ayrılmazdım. Bir yerlerde işte bir kurul üyesi, bilmem ne üyesi diye 3-4 maaş alır yaşardım. Korkmuş olsam siyaseti bıraktım der. Başbakanlığı bıraktıktan sonra 5 Türkçe, 2 İngilizce kitap yazdım. Buraya gelirken bile bir İngilizce kitabımın kontrolleri için arabada onu yanıma aldım da onu kontrol ediyordum. Dünyanın her yerinde konferans verir. Hala Zoom'larla geçen eski başbakanlarla, cumhurbaşkanlarla bir Zoom toplantısında beraberdik dünyanın değişik köşesinde. Rahat ederdim. Niye çıktım buna? Ben borçluyum. Biz borçluyuz hepimiz. Kime borçluyuz? Çocuklarımıza, torunlarımıza borçluyuz. Dolayısıyla bu mücadeleyi vereceğiz. Ama çok teşekkür ederim söylediklerin için. Devletin mahremiyeti gerektiren hususlar dışında her şeyi ben halkla paylaştım, paylaşmaya devam edeceğim. Çekinmem yani. Sedat Peker yeni konuşmaya başladı. Benim söylediklerime bakın. Hiçbir zaman. Ama bu ülkeyi şeye sokacak, zarara sokacak veya tehlikeye sokacak hiçbir şey benim ağzımdan çıkmaz. Rus uçağını benimle ilgili krizi bana atfettiler. Yıllarca sustum. Düzelsin Rusya ile ilişkiler, ne olacak, benim üzerimde kalsın dedim. Ama hayır. Onu zaten açıkladım. Size arkadaşlar göndersinler. Onun bir izahatı vardır. Onu çok açıkladım. Şimdi tekrar meşgul etmiyorum. O krizin sebebi Cumhurbaşkanlığından o sabah yapılan açıklamadır. 9.30'da Rus uçağını düşürdük açıklaması. Bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi Soru Araştırma Komisyonu'na da verdim. Ben vurdum emri demem, pilotları ve silahlı kuvvetleri suçlayanlara karşı silahlı kuvvetleri korumak içindir. Çünkü angajman kuralları o anda onu 10 saniyede ben vur diyebilir miyim? Haberim mümkün mü? Komutanın haberi olmaz. Ama o pilota angajman kuralı Başbakan tarafından Genelkurmay Başkanı, Genelkurmay Başkanı Hava Kuvvetleri Komutanı, Hava Kuvvetleri Komutanı, Üst Komutanına, Üst Komutanı, Filo Komutanı, Filo Komutanı pilota verir o talimatı. Ama talimatın kökü Başbakandır her zaman. O anlamda silahlı kuvvetlere yüklenmeyin, sorumluluğu üstlenmekten kaçınmam anlamında söylenmiş bir sözdür. Bunların hepsinin detaylarını cevaplandırdım.